Merhabalar. İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral İstanbul Kampüsü R G B stüdyolarından yeniden karşınızdayız. Bu yayında Mühendislik Fakültesi hocalarımızı konuk edeceğiz ve stüdyoda ilk konuğumuz var. Doktor Dağhan Gökdel.
Merhabalar.
Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim, sağ olun.
Ee, hocam bugün mühendislik konuşacağız. Ee, başka hocalarımızı da yayına e, alacağız. Herhangi bir aksilik yaşamazsak diye düşünüyoruz. Ee, ama sizinle şöyle önce bir genel çerçeveden konuşmak istiyoruz. Ee, şöyle bir bakış açısı var. Dünyayı değiştiren büyük icatlar, inovasyonlar hep mühendislik disiplinleriyle ilişkilendirilir. Oralardan geldiği üzerine konuşulur. Bu kapsamda mühendisliğin tanımını nasıl yaparsınız?
Şimdi aslında mühendisler tam da bunun için varlar. Ee, mühendisliğin tanımı son yirmi yılda epey bir değişti. Ee, mühendislik aslında bireylerin, toplumların e, sorunlarını çözmek için e, değişik sistemler tasarlayan, cihazlar tasarlayan, aygıtlar tasarlayan e, bilim insanları. Bunu yaparken de e, değişik disiplinlerden yararlanıyoruz. E, İlk etapta tabii temel bilimler var. E, fizik, e, matematik, kimya, son zamanlarda biyoloji. E, buradan aldığımız bilgilerle, buradan öğrendiklerimizle e, toplumun sorunlarını da tespit edip onlar için e, biyolojik sistemler, bazen elektrik sistemler, bazen bilgisayarlı sistemler e, tasarlıyoruz. Bunları gerçekleştiriyoruz ve insanlığın hizmetine sunuyoruz. E, şimdi bu bağlamda e, bakıldığında e, zaten keşifleri mühendislerin yapması e, son derece normal. E, neden? Çünkü arkamızda belki e, sanayi devrimiyle başlayan böyle bir dört yüz beş yüz yıllık bir bilimsel e, gelişme var. Çok kuvvetli matematiksel aletlerimiz var. Çok e, derin bir fizik bilgisi, kimya bilgisi mevcut e, literatürde. Şimdi bir kolumuz, bir silahımız bu. Bir başka silahımız da işte son özellikle yirmi senedeki gelişmelerle e, teknolojik gelişmeler var. Yani bir şeyi nasıl üreteceğimizi biz çok daha iyi öğrenmiş vaziyetteyiz. Bir şeyi nasıl gerçekleştireceğimizi çok daha iyi biliyoruz. E şimdi bu silahlar olunca e, arkada bir matematik bilgisi, bir fizik bilgisi, e yanında da bir e, teknoloji bilgisi, bu sorunlara nasıl hitap edeceğimizi, nasıl üreteceğimizi çözümleri, bunu da biliyoruz. Bir tek eksik kalıyor. O da günümüzün globalleşmesiyle beraber e, artık mühendisler de sosyal dünyaya iyicene adım attılar. Toplumun içerisinde yaşıyoruz, sosyal medyada. E, bu sorunlara da, ya doğru sorulara da e, maruz kalınca hepsi bir araya geliyor. E, işte bir tarafta bir sorun var, bir tarafta matematik var, fizik var, teknoloji var. Biz aslında bunları birleştiren bir köprü vaziyeti görüyoruz. E, Belki bundan elli yıl önce atıyorum çok uzaktaki bir yerdeki problemi bilmiyorduk, hiç görmüyorduk. Şimdi hepsine vakıfız. Ve bunlar için de çözümler üretmeye başlıyoruz. Tabii bunları yaparken de özellikle multidisipliner bir bakış açısıyla bakmaya başladık. Buna özellikle önem veriyoruz mühendisliğin yeni tanımında. Çünkü artık eskisi gibi mühendislik tanımları yok. Yani işte inşaat mühendisi köprü yapar, elektrik mühendisi elektrik devre tasarlar, işte bilgisayar mühendisi kod yazar, makine mühendisi kazan tasarlar gibi böyle statik tanımlar yok. İşte biyolojiden de yararlanıyoruz, matematikten de yararlanıyoruz. üç yüz yıl önce bir bilim adamının bulduğu, bir matematikçinin bulduğu bir şeyi biz kütüphaneden çekiyoruz. Onu kullanarak yeni sistemler tasarlıyoruz. Son zamanlarda bunun artmasının en büyük nedeni bu bence.
Biraz şöyle mi tanımlamalıyız? Böyle bilgiyi yani insanlığın kullanımına e, faydasına olacak araçlara dönüştüren bir mesleki süreç gibi mi değerlendirebiliriz?
Aynen. Yani bilimden anlamamız lazım, temel bilimlere vakıf olmamız lazım. Temel bilimlerin sonuçlarını kullanabiliyor olmamız lazım. E, tasarım yapabiliyor olmamız lazım. Bu tasarımları nasıl hayata geçireceğimizi de biliyor olmamız lazım. Nasıl üretebileceğimizi, gerçekleştirebileceğimizi ve en nihayetinde doğru sorulara maruz kalmamız lazım. Sorunlar nedir? Onun için de mühendislerin de bir sosyal tarafının e, mutlaka olması lazım e, son zamanki eğitimde.
Olması gerekiyor. Peki, e, son teknolojiler dediniz. E, yapay zeka çok konuştuğumuz bir konu. Adayların zihinlerinde hep şu soru olduğunu biliyoruz. İşte yapay zeka çok hızlı bir şekilde hayatımızda var olmaya başladı. Dijitalleşme sürecinden bahsediyoruz. Bu süreç benim mesleğimi yarın öbür gün elimden alır mı? Ya da ben bu yapay zeka ile birlikte çalışabilmek için e, neler yapmalıyım? Eğitimim bunu destekleyecek mi gibi sorular ve kaygılar var beraberinde. E, bu konuda yapay zeka ve dijitalleşme gibi süreçlerden mühendislik eğitimi nasıl etkileniyor ya da nasıl bir etkileşim var daha doğrusu karşılıklı olarak?
Çok basit bir örnekle başlayayım. Siz bin dokuz yüzlü yılların başında mühendislik eğitimi görüyorsanız T cetveli kullanıyordunuz. Hesap makinesi yoktu, elinizle hesaplıyordunuz. Ama seksenli yıllara geldiğinizde işte hesap makinesi çıktı. Müthiş bir sıçrama. Şimdi yapay zeka ile mühendislik eğitimi ve mühendislik işi anlamında konuşuyorum. Yani günlük hayatımızda etkisi anlamında konuşmuyorum. Mühendislik işinde de yapay zeka aslında bizim rutin olarak yaptığımız hesaplama işlerini, işte bazı örüntüleri tanırken kullanıyoruz yapay zekayı, e, işlerimizi kolaylaştırıyor kabaca. E, ama bu şu anlama gelmiyor. Hani artık mühendislik yok, yapay zekaya verelim, işte e, bilgisayarı tasarlasın, elektronik devreyi tasarlasın gibi bir şey söz konusu dahi değil. Tam tersi aslında mühendisin daha da derinleşmesi gerekiyor bilgi birikimi açısından. Nedeni de şu, e, siz rutin hesaplamayı e, bilgisayara, yapay zekaya çok rahat bir şekilde yaptırabiliyorsunuz. E sizin e, ayırt edici bir tasarım yapmanız lazım. Sizin fark yaratan bir e, tuğla koymanız lazım e, üstüne. E, bunun için de sizin birçok alandan anlıyor olmanız lazım. Birçok alandan anlamanız yetmez. Bir iki konuda da iyice derinleşmeniz lazım. E, Gerçekleştirme sürecinde yaptığınız tasarımı kafanızda gerçekleştirirken işte son zamanlarda bu bilgisayar teknolojisinin, yarı iletken teknolojisinin ilerlemesiyle beraber yapay zeka gücümüz çok arttı. Bilgisayarlardan da yardım alıyoruz. Aslında yapay zeka bizim işimizi elimizden almıyor. Değişik iş alanları türetiyor. Bazı iş alanları yok olurken şimdi değişik iş alanları ortaya çıktı. İşte eskiden postacı vardı, artık e-mail atılıyor. Onu yazan, kod yazan bir insan var. E, meslekler shift ediyor başka bir yere doğru.
Dönüşüyorlar.
E, nedeni bu. Yani yapay zeka iyi bir şey, kötü bir şey değil. E, gelecekte de bizim için çok iyi olacağını düşünüyorum.
Robotlardan korkmamamız gerekiyor belki.
Kesinlikle korkmamamız lazım. Hayatımız çok daha güzel olacak robotlarla beraber.
Evet, evet. Hayatımızı kolaylaştıracaklar belki bir taraftan da, değil mi? Daha çok belki zamanımız olacak birçok şeyde diyebiliriz.
E, tabii bunun örneklerini de görüyoruz. E, şimdi çok yakın zamanda e, robotik yapay zeka ile taksi uygulaması çıktı. E, şimdi hemen taksiciler, şoförler yani bizim mesleğimiz elimizden mi alınıyor diyecek ama e, aslında bu arabayı yapan da bir insan var. Eskiden bir arabayı diyelim on kişi tasarlıyorsa şimdi binlerce kişi tasarlıyor. E, biraz önce verdiğim örneğe refere ederek söyleyeyim.
Evet.
E, meslekler şekil değiştiriyor. Rutin meslekler kalmıyor. Bunun yerine çok daha katma değeri olan, kendimizi geliştirmek zorunda olduğumuz öğrencinin de meslekler ortaya çıkıyor.
Farklı. Evet. Evet. Peki, çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi tekrar e, stüdyoda şu anda aramızda olmayan e, bir hocamızı ben yayına davet etmek istiyorum. E, Profesör Doktor e, Serkant Ali Çetin e, yayınımıza bağlanacak. E, temel bilimlerin öneminden bahsettik mühendislik içerisinde ve Serkant hocamız da e, CERN'ün e, tanıyanlar zaten bilirler. E, aynı zamanda e, Türk gruplarının CERN'deki Atlas Deneyi'nin proje yürütücülerinden birisi ve Türk gruplarının koordinatörlüğünü üstleniyor. Okulumuzda da e, lise öğrencisi, aday öğrencilerimize ilişkin birçok etkinliği düzenliyor, onlara yol göstericilik yapıyor. Serkant Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. İyi olabileceğimiz kadar iyiyiz tabii ki.
Sağ olun. Ee, hocam, e, temel bilimlerden bahsettik. Dağhan Hocam da onların öneminden bahsetti mühendislik için. Ee, şimdi temel bilim deyince gençlerin böyle doğrudan temel bilim okumak ya da işte fizikle, matematikle ilintili e, ilişkilerini çokça sorguladıklarını görüyoruz. Bir de böyle bir bilim insanı olmak e, diye bir e, hayal de var bazılarının kafasında.
Hı hı.
E, sizin sunumlarınızdan da biliyorum, siz bunları çok böyle hoş bir dille anlatıyorsunuz. E, size şöyle bir soru sorsam, bilim insanı olmak bir meslek midir? Ya da ütopik bir meslek midir? Ütopik bir, çok büyük bir hayal midir? Bu konuda neler söyleyebilirsiniz genç arkadaşlarımıza?
Vallahi soruda hani sen demedin ama ben şöyle e, istersen ele alayım. Akıl kârı mıdır? Yani bu soru öyle bir şey ki sanatçı olmak akıl kârı mıdır, sporcu olmak akıl kârı mıdır, bilim insanı olmak akıl kârı mıdır sorusu aslında hakikaten aynı potada olan sorular. E, biliyorum ki genç arkadaşlarım için de bu bahsettiğim diğer alanlarla da ilgili aslında sadece bilim insanı olmak değil, e, sanatçı, sporcu olmanın da hayat içinde belki onların büyüklerinden gördükleri ya da duydukları algılarla böyle e, bazı zorlukları olduğu gibi e, tabii ki var ama e, bariyerler kafalarına koyabiliyorlar. Ben olayı şöyle görüyorum. E, meslekler elbette e, başarılı olmak için çalışkan olmayı, azimli olmayı, yatkın olmayı gerektirir. Ama bilim insanı olmak aynı zamanda çok büyük bir aşk, e, tutku, merak duygusu yoğunluğu gerektiriyor. Ve aslında bu bakış açısı sadece bir meslek olmanın ötesinde bir aslında yaşam tarzı olarak tanımlayabileceğimiz bir şey. O yüzden bunu merak eden arkadaşlarımın kendilerinde bu tutkuyu, bu aşkı, bu devamlı soran, sorgulayan, merak eden, araştıran yönü görüyorlarsa kesinlikle ama kesinlikle üzerine gitmelerini isterseniz fen alanında, isterseniz sosyal bilimlerde hiç fark etmez. Şiddetle tavsiye ederim. Ben kabaca bilim insanını e, hakikaten boş işlerle uğraşan insan olarak tanımlarım. Bu boşluğu da şöyle ifade edeyim. E, işte demin mühendislikten bahsettik. Mühendisliğin aslında e, bilgiyi insanlığa fayda sağlayacak ürünlere dönüştüren bir meslek alanı olarak e, ele alabileceğimizden kabaca e, bahsedebiliriz. Peki o hangi bilgiyi ele alıyor mühendislik mesela? Bilgi nereden çıkıyor? Gökten zembille inmiyor bize. İşte bilim insanının yaptığı özellikle temel bilimlerde e, ki mühendislik bunun üzerine oturan, dayanan, ondan beslenen, onsuz var olamayacak e, bir meslek alanıdır. E, biz aslında olmayan bir bilgiyi var ediyoruz ama bu yaratmak gibi değil, keşfetmekten geçiyor. Yani bizler aslında temel bilimciler olarak sıfırdan bire gidiyoruz. Hiçbir şey yokken bir bilgi elde ediyoruz. Mühendisin yaptığı şey ise bu biri alıp bine götürmek. Yani o bilgiyi çoklaştırarak uygulama alanları üzerinden gerçekten e, insanlığa fayda sağlayabilecek ürünler haline dönüştürmek. Az önce farklı örneklerini yapay zeka üzerinden konuştunuz. E, hani bu anlamda baktığınız zaman günümüzde aslında e, kullana geldiğimiz her türlü teknolojiyi, tekniği, hayatımızın çok basitmiş gibi gördüğümüz parçası olan ürünlerin çıktığı yerlerin bu temel bilim araştırmaları olduğunu hatırlamaları çok keyifli olacaktır bu konuya meraklı arkadaşların. Ee, bir ama şu detay var, o bazen karışıklık yaratabiliyor. Temel bilimci, uygulamalı bilimci ya da mühendisten farklı olarak yaptığı işin, araştırmanın neye yarayacağını dert ederek araştırma yapan kişi değildir. Safi, sadece, salt olarak merakından araştırma ve kavrama e, e, dürtüsünden dolayı o araştırma alanının içinde e, yaşamını sürdürür diyelim. Peki nasıl oluyor da bunlar birden bine gidiyor? Bu bir anlamda aslında ortak bir yaşam şekli. Sıfırdan bire götüren bilim adamları ile bunu bine götürebilecek diğer alanlardaki insanlar, bilim insanları genelde mühendislik alanındaki, uygulamalı bilimlerdeki ya da sektördeki, işte o kesiştikleri yerde bunu nasıl farklı yerlere taşıyabilirim mi aslında temel bilimci, uygulamalı bilimciye aktarıyor. Fakat şu hiçbir zaman yoktur. Bana evrenle ilgili öyle bir yeni bilgi edin, e, e, getir ki ya da bul ki ya da elde et ki bundan şöyle şöyle bir alet yapayım. Böyle bir hikaye yok mesela. Ee, önemli olan kısacası e, merak, e, devamlı soran, sorgulayan, şüphe duygusu yüksek arkadaşların e, bu yaptıkları araştırmalarda aslında her öğrendiklerinde öğrendiklerinden aldıkları zevk kadar öğrenmeleri sebebiyle ne kadar daha fazla şeyi aslında bilmiyor olduklarını fark ediyorlarsa, bu yapıdalarsa bence gerçekten bilimsel çalışmaların içinde yer almaya müsait bir bünyeleri e, var demektir. E, ve e, böyle bir tutkuyla, böyle bir ısrarla e, ele alındığı zaman e, bilim insanı da aynı sanatçı, aynı sporcunun olduğu gibi e, insanın gerçekten hem hayatını geçindirebileceği hem çok büyük bir keyif alarak dolu dolu bunu yapabileceği ama çok fazla çalışması gerekeceği e, şekilde kabaca bir tanım yapabilirim herhalde.
Çok teşekkürler hocam. Yani çok da ütopik bir şey olmadığını, yapılabilir olduğunu ama belli yetkinlikler gerektirdiğini e, ifade ettiniz. Çok kıymetli bilgilerdi. Bir rol model olarak da öğrenci arkadaşlarımızla bu e, görüşlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. E, çok sağ olun. Sizinle bir başka sefer yeniden görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederim.
Ben hemen yayına ikinci çok kıymetli bir başka hocamızı daha almak istiyorum.
Sevgiler.
Fizikten bir hocamızla, fizik disiplininden bir hocamızla konuştuk. Şimdi matematik, e, matematik alanında dünyaca ünlü çalışmalarıyla tanınan e, yine Mühendislik Fakültesi hocalarımızdan Profesör Doktor Ali Nesin'e bağlanacağız. Ali Hocam e, bize meşhur matematik köyünden bağlanıyor. E, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi görünüyorsunuz.
Teşekkür. Çok sağ olun hocam, siz de öyle, teşekkür ederiz. Ee, hocam fizikten konuştuk, temel bilimlerden konuştuk. Matematik de mühendislik içerisinde çok önemli. Hatta sadece mühendislik değil, bizi izleyen aday arkadaşlarımın da bildiği gibi ekonomide de, finansta da, yani hayatın birçok alanında e, matematik çok önemli bir disiplin. E, fakat hep böyle adayların her e, bu tarz programda şöyle bir soruları oluyor bize. Ya matematik, hani biraz korkuyorum, acaba yapabilir miyim gibi. Sizin de Matematik Köyü'nde bu alanda çok güzel çalışmalarınız var.
Hocam size şöyle bir soru sorsam, öğrenciler matematikten neden korkuyorlar?
Öğrenciler matematikten korkmuyorlar ki. Başarısızlıktan korkuyorlar.
Çok güzel.
Yani e, köpekten korkmazsın ki, köpeğin ısırmasından korkarsın.
<laughs> Evet. Evet.
Ve evden korkmazsın, evin yıkılmasından korkarsın.
Çok doğru. Peki bu başarısız olmamak için ne yapacaklar o zaman hocam?
Yani diyelim ki gece kalktın.
Ne diyebiliriz onlara?
Ya, eğitim sistemi çok başarı, başarı odaklı Türkiye'de. Yani dünyanın her yerinde tabii başarmak önemli. Yani sınav yapılıyor falan da e, Türkiye'de başarısızlığın e, cezası çok büyük, bedeli çok ağır. Dolayısıyla öğrenciler başarısızlıktan korkuyorlar. Köyde yaptığımızda o zaten. E, benim öğrencilere söylediğim de o gelir gelmez önce. Yani korkmayın, korkmayın. Yani kal sınıfta, sınavda kal, önemli değil, umursama. Yani çok daha iyi olacaksın, seveceksin matematiği. E, kork, korkuyor, korkuyor öğrenciler. Yani mesela sudoku yapıyorlar. Hatta sudoku'nun şeysi vardır, kolayı, ortası, zoru falan vardır. Hepsi zoru seçer. E niye? Ondan zevk alıyor. Niye zevk alıyor? Çünkü başarısızlığın bedeli yoktu ondan.
Evet.
Yani bölüme gelen öğrencide söylemeye çalıştığım ilk şey o. Biraz daha böyle felsefi olmaya çalış, daha kalender olmaya çalış. E, umursama. E, kolay değil tabii söylemesi. Yani ben hiç umursamadım bir biçimde. Neden bilmiyorum. Bir, bir, bir nevi şımarıklık belki. E, ama başarısızlığı umursamazsan eğer ve tutkuluysan tabii ki. E, çünkü yani düşünmek, durduk yere düşünmek bir e, lüks aslında. Yani uygar, uygar insan da durduk yere düşünen insandır. Yani şiir üzerine düşünüyorsun, resim üzerine düşünüyorsun, işte e, varoluş üzerine düşünüyorsun. Yani bu sana hiçbir şey kazandırmıyor ama işte bizim uygarlığımız da bu. Yani durduk yere düşünüyorsun. Mesela burada bir as- aslan olsa nereden kaçayım diye düşünürsün. Orada mecbursun düşünmeye. Aç olsam nereden yemek bulurum diye düşünüyorsun ama yani durduk yere düşünmek e, kolay bir şey değil. Ama işte uygar insan, medeni insan, çağdaş insan da durduk yere düşünen insandır. E, ve yani bir de mühendislikten farklı olaraktan olarak e, emin değilsin yapabileceğine, başarabileceğine. Matematik, matematik, matematikte. E, yani kim, kimse bilmiyor cevabı. Doğru mu yanlış mı bilmiyorsun. iki bin yıldır çözülemeyen problemler var. iki bin yıl boyunca çözülememiş. Bunun üzerine uğraşan insanlar var. Yani bir ömür gidiyor ve, ve bilmiyorsun yapabilecek misin, yapamayacak mısın? Ee, Google yok, anne yok, baba yok, hoca yok, kimse yok. Tek başınasın. Soruya karşı tek başınasın. Ee, kolay bir meslek değil. Ama öte yandan da acayip eğlenceli bir meslek. Yani Küçük dertleri yok ediyorsun. Elektrik parasıymış, bilmem neymiş, şuymuş, buymuş falan, onlarla uğraşmak istemiyorsun. Ee, belki hiçbir şey yaramayacak olan çok soyut bir soru üzerine e, haftalarını, aylarını, yıllarını veriyorsun. Tek başınasın. Tek başına olmak da güzel bir şey. Dolayısıyla kendini seviyorsun. Beynini seviyorsun, zihnini seviyorsun. Ee, zevk alıyorsun. Tek başına kalmaktan zevk alıyorsun. Şimdi burada mesela bir öğrencilere ders veriyorum. Burada. Dün başladık. Yani hep ders ders verdim de bir, bu kitabı ben Paris'te almıştım, öğrenci almıştım. Kalın bir kitap. Bakın şöyle kocaman.
Evet.
sekiz yüz sayfa mı nedir? İçinde sekiz yüz küsur sayfa. İçinde problemler var. Çok güzel problemler var. Ee, yani şimdi durduk yere o problemlerle uğraşıyorsun. Durduk yere. Hiçbir neden yok. Yani tuhaf, tuhaf bir şey.
O zaman şöyle, evet, o zaman şöyle diyebilir miyiz?
Ama hoş hoş bir yaşam.
Önce korkmuyorsunuz diyoruz arkadaşlara, değil mi? Bu korkudan uzaklaşmak gerekiyor. Başarısız da olsak bu sadece bir sonuç.
Evet, um, umursamasınlar, umursamasınlar, umursamasınlar. Yani e, e, sonuca odaklı olmasınlar.
Evet.
Öğrenmeye çalışmasınlar, anlamaya çalışsınlar. Öğrenemezler çünkü. Yani çok şey var. Öğrenemez, öğrenemezsin. Ee, ama anlarsan eğer, anlamak daha kolay öğrenmekten. Anlamak daha zor ama e, bir şey anladığın zaman on şeyi, bin şeyi birden anlıyorsun. Anlamayı anlıyorsun. Anlamanın ne demek olduğunu anlıyorsun. Benim öğrencilerim mesela başarısız oluyorlar bazen. Başka bölümlere gidiyorlar. O bölümlerin en başarılı öğrencileri oluyorlar.
Evet.
Çünkü anlamayı anlıyorlar onlar.
<laughs> Harikasınız hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bence çok güzel ipuçlarıydı bunlar. Çok güzel bir yaklaşımdı. Çok sağ olun hocam. Hem bağlandığınız için bu yoğun vaktinizde hem de adaylarımıza böyle güzel açıklamalarda bulunduğunuz için.
Siz sağ olun.
İnşallah en kısa sürede yeniden başka bir programda, yayınlarda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın hocam. Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Evet, e, çok kıymetli bilgiler edindik temel bilimlere dair, e, fizik, matematik, bilim insanı olmak, matematikten korkmamak hepsiyle ilgili e, çok kıymetli hocalarımıza bağlandık ve bir e, konuğumuz daha var. E, şimdi izninizle onu yayına almak istiyorum. Yine Mühendislik Fakültesi hocalarımızdan e, Doktor Füsun Haklıdır'la birlikteyiz. Siz de hoş geldiniz hocam.
Merhabalar.
Merhabalar. Şimdi hocam mühendisliği konuştuk, yapay zekayı konuştuk, fiziği, matematiği konuştuk ama e, yine böyle adayların zihinlerinde bir başka soru daha var. E, şöyle bir ayrım yapılıyor bazen. Deniyor ki işte mühendislik daha böyle erkek egemen bir meslekmiş e, gibi bir algı olabiliyor. Bunu adaylarda da yaşayabiliyoruz. Siz bir kadın öğretim üyesi olarak, mühendislik alanında bir çalışan kadın olarak, kadın olmanın bir dezavantajını yaşıyor musunuz ya da bir dezavantaj mıdır bu mühendislik meslekleri için?
Aslında bu geçmişten gelen bir e, kavram. Mühendisliğin erkeklere özgü, daha çok erkeklerin çalıştığı e, bir alan olma fikri. Aslında e, rakamlara baktığımız zamansa bu oldukça değişiyor. Çünkü e, Mimarlar ve Mühendisler Odası'nın yayınladığı ve iki bin yirmide e, kayıtlı olan mühendislerin e, kadın oranına baktığımız zaman bunun yüzde yirmi üç olduğu, olduğu görünüyor. Ama bunu şöyle düşünmeliyiz. E, otuz yıl önceki bir mühendis de kayıtlı, yirmi yıl önceki bir bayan mühendis de kayıtlı. Ama şu an lisanstaki öğrencilerimizin, mühendislikteki öğrencilerimizin yüzde yirmi dokuzu e, kız öğrenci ve yüksek lisansa baktığımız zaman da bu olan oran yüzde otuz yedilere kadar çıkıyor. Aslına bakarsak bu artan bir oran. Yani hani geçmişteki o kalıplaşmış bazı kavramlar yıkılıyor ve e, sadece LinkedIn'e bile girseniz şu an çok sayıda mühendislik yapan e, kadına rastlayacaksınız. E, daha genç bayanlara, daha genç yeni mezun öğrencilere e, ve öğrencilere, mezun ve öğrencilere aynı zamanda mentörlük yapıyorlar bu insanlar. Sadece görünürlük birazcık düşük maalesef ülkemizde. Yani e, kendilerini ifade etmekte sıkıntı yok ama e, üst kademelere biraz daha gelmeleri lazım kadınların ki mühendislikte görünürlükleri biraz daha yüksek olup bu cam tavan dediğimiz sendromun kırılması da söz konusu olsun.
Evet, o birazcık galiba sayı da arttığında değil mi? Bu mühendislik fakültesindeki sayılar arttığında bu anlamda e, o sınırların da daha da kalkacağını belki söyleyebiliriz. Çok teşekkürler hocam.
Evet.
Çok sağ olun katılım gösterdiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Evet, ben tekrar stüdyomuza dönüyorum ve yeniden Dağhan Hocama dönüyorum. Ee, Dağhan Hocam, şöyle bitirelim istiyorum sizinle. Ee, mühendis olmaya karar veren bir aday kendini nasıl tanımlamalı? Ne gibi yetkinliklerim var diye bilmeli ya da kendini nasıl özellikler olduğunu düşünmeli kendinde?
Şimdi buna herkes farklı cevap verir tabii. Ben kendim için cevap vereyim. Neden mühendislik seçtiniz diye.
Evet.
Ben merak ettiğim için seçtim. Ee, özellikle kimya, e, fizik gibi alanlar e, çok ilgimi çekiyordu benim öğrenciyken. E, sırf meraktan yani biraz daha bu konularda bir şeyler öğrenmek istiyorum diye devam ederken bir anda kendimi mühendis olarak buldum. Aslında bu tarz soruları da öğrenciler çok da sorgulamamalı bence. Ben mühendis olabilir miyim ya da bilim adamı olabilir miyim? Zaten işlerinde varsa, istiyorlarsa bir şekilde o yola giriliyor. Tek konsantre olmaları gereken şey bence ilgilerini çeken konuları tespit edip o konularda daha derin okuma yapmaları, sadece okuma da olmaz, sorup soruşturmaları, Mümkünse film seyretmeleri, belgesel seyretmeleri, bunlardan beslenmeleri. E, zaten bunları yaptıktan sonra kendi işlerinde de hissedeceklerdir. Ben mühendislik seçeyim mi, seçmeyeyim mi diye. E, onu da izlesinler, korkmasınlar. Ali Hoca'nın dediği gibi.
Harika. Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, çok keyifli e, konuklarımızın olduğu, çok kıymetli konuklarımızın olduğu çok keyifli bir yayın gerçekleştirdik. E, umarım aday öğrenci arkadaşlarımız için de böyle kafalarındaki sorulara yanıtlar verebilmişizdir. E, bütün konuklarımıza çok teşekkür ediyorum katılımları için. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.